Merhabalar arkadaşlar. iki bin on dört Y G S fizik sorularından on dört fizik sorusundan on iki tanesini daha öncesinden yayınlamıştım. Ancak sınava girmiş öğrencilerimizden bir arkadaşımızın göndermiş olduğu soruyu tekrar düzenleyerek bunu da yayınlıyorum. Arkadaşlar bu soru da daha önceki sınavlarda gelen bir soruya benziyor. Yine doğadaki mevcut dört temel kuvvetle ilgili bir soru. iki bin on üç L Y S sınavında sormuşlardı. Ama iki bin on dörtte de benzer soruyu tekrar sordular. Evet, sorumuza bakalım. Doğada mevcut temel kuvvetlerle ilgili olarak yargılarından hangileri doğrudur? Evet, birinci yargıya bakalım arkadaşlar. Gezegenler arası en etkili kuvvet elektromanyetik kuvvettir. Arkadaşlar, gezegenler arası en etkili kuvvet kütleden dolayı kütle çekimi kuvveti olması gerekir. Bu yüzden birinci yargı yanlıştır. Çekirdekteki tanecikleri bir arada tutan kuvvet güçlü yığın kuvvetlerdir. Çekirdek olarak bahsettiği proton ve nötronlardan bahsediyor arkadaşlar. Bunları bir arada tutan kuvvetler biliyorsunuz ki güçlü nükleer kuvvetler, diğer bir adıyla güçlü yığın kuvvetlerdir. Evet, bu yargı doğrudur. Üçüncüsünde ise hidrojen atomunda proton ve elektron arasındaki kuvvet zayıf nükleer kuvvetlerdir. Arkadaşlar, hidrojen atomunda biliyorsunuz ki bir proton ve bir elektron var. Burada elektronu yörüngede tutan kuvvet zayıf nükleer kuvvet değil, elektrostatik kuvvettir. Bu yüzden bu yargı yanlıştır arkadaşlar. Doğru cevap yalnız iki, yani B olacaktır. Evet sevgili gençler, bu kuvvetlerle ilgili olarak detayları bilmemizde gerek var. Anlaşılan şu ki her sene mutlaka bununla ilgili soru geliyor. Neredeyse hemen hemen. Bu dört temel kuvveti iyice ezberleyelim. Arkadaşlar, doğada mevcut dört temel kuvvetten birincisi güçlü nükleer kuvvetlerdir. En güçlü kuvvetler, mevcut en güçlü kuvvetler güçlü nükleer kuvvetlerdir. İkincisi ise elektromanyetik kuvvettir arkadaşlar. Üçüncüsü zayıf kuvvetlerdir. Dördüncüsü ise biliyorsunuz ki kütle çekimi kuvvetidir. Bu soruyu gönderen arkadaşımıza tekrar teşekkür ediyorum paylaşımlarından dolayı. Sizlere faydalı olması temennisiyle başarılar diliyorum.